Evet, telefonumuz geldi. Kutusunu da açalım. İşte budur. Maxi Plus beş. Bir açayım bunu ben. Ha. Vallahi çok güzel telefon. Sonunda kavuştuk. Evet. Bunu bugün bir uzman arkadaşla inceleyeceğiz şimdi. Pati! Pati gel oğlum, gel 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 gel. Telefon geldi, gel. Pati gel. Gel. Ah, Pati telefon geldi. Nasıl telefon? Ne diyorsun Pati? Baksana Maxi Plus beş ya, miyav tabi. Süper telefon Pati. Android işletim sistemi var. beş megapiksel kamera var. Televizyon var oğlum içinde Pati. Radyosu var. Acayip telefon. Bak dokunmatik falan. Pati bak. Bak dokunmatik görüyor musun Pati? Pati, Pati oğlum onu, bak onu bırak da şarjını bir çıkarsan bakayım bana bunların. Ağzınla değil Pati, ağzınla değil. Değil Paticim, Paticim değil, ağzınla değil. Normal patinle çıkar. Hah, patinle çıkar. Aferin oğlum be. Aferin sana. Aferin. U S B de çıkar. U S B de orada. Onu da çıkar bakayım bana. Çıkar bakayım U S B'yi. Hah, aferin oğlum sana be. Aferin be benim akıllı oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Hah, Pati yayılma. Yay, yayılma ya. Kalk televizyon, televizyonunu aç ya şeyin. Aç telefonun televizyonunu. Pati bak orada kanallar var bak, diziler miziler her şey var bak, bir sürü film var Pati. Aç bir film aç. Güzel bir film aç bakayım. E oğlum dur ya, dur dur dur. Yok o yok o köpek filmde Pati mahsus çıktı. Gel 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 korkma gel. Kapadım ben onu gel. Gel ben sana radyo açıyorum Pati. Gel, elli bin tane kanal var Pati bak, abartı olsun diye söylemiyorum. Ya elli bin diyorum ya. Seç birini. Pati ne yaptın sen ya? Gitti entel kedi opera açtı ya. Pek, ya Pati sen Ankara ayrancılı kedisin ya. Dur bakayım, dur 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 dur. Dur buradan ben sana bulacağım sana uygun bir şey. Dur sen bekle bekle dur. Ha, ha işte bu. Haydi Pati. Pati Pati aman o ayda da Patisi. Aman hadi Pati. Biz biliyoruz da mı oynuyoruz? Haydi. Pati Patisi. Gel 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 yerim seni, gel gel dur video çekiyorum. Yat Pati yat, şöyle bir yuvarlan yuvarlan. Yuvarlan bir yuvarlan, ha hareket yap hayranlara böyle güzel. Hayranlara hayranlara çok güzel, siz benimsiniz gibi. Evet çok güzel, kuyruğu sallıyoruz, harika. Direkt Facebook'a gönderiyorum videonu Pati. Haydi bakalım hayırlı olsun, tıklanma rekorları. Dikkat et düşme yalnız oradan bak.